Dünya yüzeyine dik gelen güneş ışınları atmosferde daha az yol alır ve ilk geldiği bölgelere göre düştükleri yüzeyde daha fazla ısı enerjisi bırakır. Dünya yüzeyine dik gelen güneş ışınları daha az bölgeyi aydınlatırken eğik gelen ışınlar daha fazla bölgeyi aydınlatır. Yukarıdaki görselde dünya belirtilen konumdayken P, R ve S şehirlerine öğle vakti gelen güneş ışınları gösterilmiştir. Buna göre dünya bu konumdayken güneş ışınlarının aydınlattığı bölgelerin büyüklükleri arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? Büyük açıyla gelen e, P noktası olduğunu görmektesiniz. Demek ki P'de e, en az yeri aydınlatacaktır. E, sonra bakalım R noktasında bir miktar daha P'ye göre geniş olduğunu görmektesiniz. R diyelim. E, ve e, en genişi aydınlattığı alansa S bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu arada şuna bakalım. Tarihimiz nedir diye. Tarihimiz elbette ki yirmi bir Haziran tarihi olduğunu görmektesiniz. E, bu tarihte ışınlar e, yengeç yönelcesine dik açıyla gelmekte, en büyük açıyla gelmekte. E, güney yarımküre ise ilk açıyla geleceğinden dolayı kış mevsimi olacaktır diyebiliriz. Bunu seçeneklerde bulmamız gerekmekte. Bakalım A'da hepsini eşit vermiş, yanlış vermiş. B'de e, dediğimiz gibi vermiş. C'de e, hatalı olduğunu gördünüz. D'de de hatalı. Cevap B seçeneği. Bir seyahatsever aşağıdaki haritada K, L, M ve N ile gösterilen şehirlere yılın belirli zaman dilimlerine seyahatler düzenleyerek fotoğraflar çekmiştir. Çektiği fotoğraflar aşağıda numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre seyahatseverin fotoğrafları çektiği yer ve tarihle ilgili yorumlardan hangisi doğrudur? A. Bir numaralı fotoğrafı Ocak ayında M şehrine çekmiş olabilir. Bir de kışı görmektesiniz. Ee, peki bakalım M şehrine Güney yarımkürede Ocak ayında yaz olacaktır, kış olmayacaktır. Bu yanlış oldu. B. iki numaralı fotoğrafı Ekim ayında L şehrine çekmiş olabilir mi? iki numarada sonbaharı görmekteyiz. Peki e, bakalım L şehrine neredeymiş? Güney yarımkürede. Ekim ayında ilkbahar mevsimi vardır. Sonbahar yoktur ki. Demek ki bu da olmadı. C. üç numaralı fotoğrafı Nisan ayında N şehrine çekmiş olabilir mi? üç numarada ilkbaharı görmekteyiz. Çünkü çiçekler açmış, kelebekler uçmaya başlamış. İlkbahar mevsimi. E, Nisan ayında kuzey yarımkürededir. N şehri kuzey yarımkürede olduğunu görmektesiniz. Demek ki bu oldu. D. iki ve üç numaralı fotoğrafları birer hafta arayla K ve N şehirlerine çekmiş olabilir mi? iki numarada sonbahar, üç numarada ilkbahar görmekteyiz. E, peki birer hafta arayla K ve N şehrine olabilir mi? K ve N aynı yarımkürede, aynı mevsim olacaktır. Farklı mevsim olmayacaktır. Demek ki yanlış oldu. Cevap o zaman C seçeneği.
Dünya aşağıdaki konumdayken ülkemizde Ocak ayında ölçülen ortalama sıcaklık değeri beş derecedir. Buna göre şekilde numaralandırılarak gösterilen şehirlerden hangisinde Ocak ayına ölçülen ortalama sıcaklık değeri ülkemizdeki sıcaklık değerine en yakındır? Ülkemiz biliyorsunuz kuzey yarımküredeydi. Ocak ayında sıcaklık beş derece. Çünkü ülkemizde kış mevsimi yaşanmakta. O zaman yine Ocak ayında sorulmuş bize. Ocak ayında o zaman e, kuzey yarımküredeki bir yer olması gerekmekte. E, baktığımız zaman üç numaralı bölge kuzey yarımkürede olduğunu görmekteyiz. Demek ki cevap üç olan C seçeneği. Aşağıdaki görselde dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sırasında bulunduğu iki ayrı konumu harflerle gösterilmiştir. Buna göre dünya A konumundan B konumuna geçerken aşağıdaki değişimlerden hangisi görülür ki bu konumlardaki tarih A konumundaki tarih yirmi üç Eylül tarihi ve B konumundaki tarih ise yirmi bir Aralık tarihi olduğunu zaten biliyoruz. Peki bakalım şimdi. A. Kuzey yarımkürede gündüzler kısalır demiş. yirmi üç Eylül'de zaten bütün dünyada gece gündüz eşitliği vardır. E, Kuzey yarımkürede ise e, gündüzler kısalmaya devam edecektir. Ve yirmi bir Aralık'ta Kuzey yarımkürede e, en kısa gündüz yaşanacaktır. Demek ki bu oldu. B. Güneş ışınlarının güney yarımküreye bıraktığı ısı enerjisi giderek azalır mı? Giderek artacaktır. yirmi üç Eylül'de güney yarımkürede ilkbahar başlangıcı olduğundan dolayı e, enerji gittikçe artacaktır. yirmi bir Aralık'ta ise en büyük enerjiler düşecektir. Azalır değil artar olması gerekmekte. C. Kuzey yarımkürede hava sıcaklığı giderek artar mı? E, Kuzey yarımkürede e, artık sonbahar başlangıcı olacaktır yirmi üç Eylül'de. E, buradaki hava sıcaklığı gittikçe azalacaktır. Yine olmadı. D. Güney yarımkürede geceler uzar mı? Hayır efendim. Güney yarımkürede ise geceler kısalıp gündüzler artacaktır. Bu da olmadı. Cevap A seçeneği. Aşağıdaki tabloda bazı bitkilerin ülkemizdeki ekim tarihleri verilmiştir. Bu bitkiler dünyanın her bölgesinden uygun olan sıcaklıklarda yetiştirilebilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bitkilerin ekim tarihini etkileyen tek faktörün mevsim olduğu varsayılacakmış. A. Güney yarımkürede Ekim ayında barbunya ekimi yapılır. Ekim ayında güney yarımkürede ilkbahar mevsimi vardır. E peki burada barbunya'ya bakalım şimdi. Ülkemizde ne zaman ekilmekteymiş? E, Ekim ayındaymış. Ekim ayında ise ülkemizde sonbahar mevsimi vardır. İlkbaharda o zaman ekilmez. Demek ki bu yanlış oldu. B. Güney yarımkürede bir yıl içinde en son ekimi yapılan bitki mısırdır ki o zaman e, en son ay Aralık ayıdır biliyorsunuz. Aralık ayında ise yirmi birinden sonra yaz mevsimi olacaktır. E, peki bakalım şimdi mısır e, ne zaman ekilmekteymiş? Mayıs ayında ekilmekteymiş. Mayıs'ta ilkbahar mevsimi olacaktır. E, dolayısıyla e, en son yaz mevsimi bitkisi olması gerekmekte. Mısır ilkbahar bitkisi olduğundan dolayı olmaz. Çünkü en son dediğinden dolayı yirmiden sonra gibi düşünebilirsiniz. Öncesinde ilkbahar vardır ama Ee, yani olmadı. C. Kuzey yarımkürede brokoli ekimi yapıldığı zaman diliminde güney yarımkürede domates ekilir demiş. Peki brokoliye bakalım şimdi. Şubat ayında ekilmekteymiş. Şubat ayı ülkemizde kış mevsimidir. Yani bu kışta ekilecektir diyoruz. E, o zaman güney yarımkürede ülkemizde kış varsa güney yarımkürede yaz olacaktır. E, peki bakalım domatese şimdi. Temmuz ayında ekilmekte. Temmuz ayında ülkemizde yaz vardır. O zaman şimdi oldu mu? Evet. D. Güney yarımkürede mısır ekildiğine kuzey yarımkürede domates mi ekilir? Mısır ekildiği zaman e, ilkbahar olacaktır biliyorsunuz. E, ilkbahar varsa o zaman ülkemizde e, sonbahar olması gerekmekte. Domatesi yazın ekilmekteydi dikkat ederseniz. Demek ki olmadı. Cevap C seçeneği. Aşağıdaki posterde hava olaylarının yaşama olan etkileriyle ilgili görseller yer almaktadır. Yalnızca bu posteri inceleyen bir öğrenci ifadelerden hangilerine ulaşır? Bir hava olayları yeryüzü şekillerinin değişiminde etkilidir. İlk görselden biz bunu anlıyoruz. Demek ki buna ulaşmış olduk. iki. Hava koşulları insanların yaşamlarını etkiler. Mesela bakın burada ne yapmaktadır? İşte zincir takmaktalar. Burada ne olmakta? Sel oluşmakta. İnsan yaşamını etkilemekte. Demek ki bu da var. üç. Hava olayları kısa sürede değişkenlik gösterir. Doğru, fakat bununla alakalı görsel verilmemiş. Buna ulaşamadık. bir ile ikiye ulaşmış olduk. Cevap B seçeneği çıktı. Aşağıdaki tabloda K ve M şehirlerine ölçülen aylık ortalama sıcaklık değerleri santigrat derece cinsinden gösterilmiştir. Buna göre bu şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. K ve M güney, L ise kuzey yarımkürededir. K'ye baktık, Ocak'taki sıcaklık düşük olduğunu, eksilerde olduğunu görmekteyiz. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yüksek. Demek ki Haziran, Temmuz, Ağustos ayında yaz mevsimini yaşamakta. E, o zaman K şehri kuzey yarımkürededir. E, L şehrine bakalım şimdi. Ocak'ta bir derece. E, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yine sıcaklık yüksek olduğunu görmekteyiz. Demek ki L şehri de kuzey yarımkürede. M şehrinde ise Ocak'ta sıcaklık yüksek. E, Temmuz, Ağustos aylarındaysa yani Haziran, Temmuz, Ağustos'ta düşük olduğunu, demek ki e, kışı yaşadığını anlayabiliriz. Demek ki M şehri de güney yarımkürededir. Şimdi tekrar bakalım. K ve M güney demiş. E, K kuzey yarımkürededir. Demek ki bu yanlış oldu. B. K ve L aynı. M ise bunlardan farklı yarımkürelerdedir. E, elbette şimdi oldu. C. M kuzey yarımkürede, L ise güney yarımkürededir demiş. İkisi de kuzey yarımkürede olmadı. D. L'de kış mevsimi yaşanırken M'de de kış mevsimi yaşanır. M ile L aynı yarımkürede değil ki. Demek ki olmadı. Cevap B seçeneği.
Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi gösterilmiştir. Buna göre dünya mevsim başlangıç tarihleri olan X, Y, Z ve T konumlarındayken güney yarımkürede yaşanan mevsimler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? X'ten başlayalım mı? Tarihimiz yirmi bir Haziran olduğunu görmektesiniz. yirmi bir Haziran tarihinde e, güney yarımkürede kış mevsimi olacaktır. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi olacaktır. O zaman X'te kış varsa e, güney yarımkürede e, D seçeneği çıktı bile. Peki Y konumundaki tarih yirmi üç Eylül olduğunu görmektesiniz. E, o zaman e, kıştan sonra gelen mevsim ise ilkbahar olacaktır. E, güney yarımkürede. E, yine D seçeneğinde e, Z konumundaki tarih ise yirmi bir Aralık olduğunu görüyorsunuz. yirmi bir Aralık tarihinde ilkbahardan sonra gelen mevsim biliyorsunuz yaz mevsimidir. E, ve e, T konumundaki tarih ise yirmi bir Mart olduğunu biliyorsunuz. Ve yazdan sonra başlayan mevsim ise sonbahar mevsimi. Cevap da D seçeneği. Güneş ışınlarının geliş açısı cismin gölge boyunu etkiler. Güneş ışınlarının dik geldiği vakitte cisimlerin gölge boyu oluşmaz. Aşağıdaki görselde K L M ve N şehirlerinin yerleri, grafikte ise bu şehirlerden birinde yapılan ölçüm sonucunda zemine dik bırakılmış bir cismin gölge boyundaki değişim gösterilmiştir. Buna göre cismin gölge boyunun ölçüldüğü şehir aşağıdakilerden hangisidir? Ki dikkat ederseniz yirmi bir Mart'ta yirmi üç Eylül'de gölgesi oluşmamış. Demek ışınlar buraya dik açıyla gelecektir. Peki bu tarihlerde dik geldiği yer neresiydi? Hatırlarsanız ekvator bölgesindeydi. Ki bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalkmış olacaktır. E, bu şehirde o zaman ekvatorda, ekvatorsa burada M olarak gösterilmiş. Cevap o zaman M olan C seçeneğidir diyoruz. Dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu bazı konumlar aşağıda numaralandırılarak belirtilmiştir. Buna göre dünya bir konumdayken yaşanan olaylarla ilgili yazılanlarda aşağıdakilerden hangisi yer alır? Ki bir konumdaki tarih yirmi bir Haziran olduğunu görmektesiniz. Peki yirmi bir Haziran'la alakalı neler yazılmış? A. Yengeç dönencesinin e, kuzeyinde yer alan e, bir çubuğun gölge boyu sıfırdan farklıdır. Elbette kuzeyinde ise e, hiçbir zaman zaten ışınlar dik açıyla gelmeyeceğinden dolayı sıfırdan farklı olacaktır. Demek ki doğru. B. Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaya başlamıştır. Hayır efendim, yirmi bir Haziran'da Güney yarımkürede kış başlangıcıdır. E, yaz değil. Bu yanlış oldu. C. Kuzey yarımkürede gece ve gündüz süresi eşittir. Hayır efendim, yirmi bir Haziran'da Kuzey yarımkürede en uzun gündüz en kısa gece olacaktır. Olmadı. D. Güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanmaktadır. Hayır efendim, Güney yarımkürede yirmi bir Haziran'da en kısa gündüz en uzun gece yaşanmaktadır. Demek ki bu da olmadı. Cevap A seçeneği.
Yukarıda numaralandırılarak verilen ifadelerin iklim ve hava olayına ait olma durumları hangisine doğru verilmiştir? İklim dediğimiz zaman geniş bölgede uzun süreli gözlemlenen hava olaylarının ortalamasıdır. Hava olayı ise dar alanda kısa süreli yaşanan hava şartları olacaktır. bir. Rüzgarlı, yağmurlu, bulutlu gibi ifadelerle belirtilir. Bu e, hava olayıdır. O zaman A'da var, e, C'de var ve D'de var. iki. En az otuz otuz beş yıllık hava durumuna ait ortalama verilerle e, belirlenir ki bu iklimin tanımında vardı zaten. Demek ki iki iklimle alakalı. O zaman A'da var ve C'de var. üç. Günün farklı saatlerine yapılan günlük gözlemlerle belirlenir. Hava olayı olacaktır. E, A'da var, C'de var. dört. Kesinlik bildirir. E, iklimle alakalı e, dört numara. O zaman C seçeneği çıktı. beş. Sıcak, kurak, yağışlı gibi ifadelerle e, belirtilir iklimle alakalı. Ve altı. Bu alanda çalışan uzmanlara meteorolog adı verilir. E, demek ki hava olayı, cevap da C seçeneği. Havanın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay hareketine rüzgar denir. Aşağıdaki görselde gündüz vakti esen meltem rüzgarının esiş yönü gösterilmiştir. Gece esen meltemin esiş yönü gündüz melteminin tam tersidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Gündüz vakti P bölgesi alçak basınç, R ise yüksek basınç alanıdır demiş. Gündüz vakti bakalım rüzgar P'den R'ye doğru esmekte. O zaman P'de yüksek basınç alanı hakimdir. R'de ise alçak basınç alanı hakimdir. E, tersini vermiş, demek ki yanlış vermiş. B. Gündüz vakti R bölgesinde hava P bölgesine göre daha sıcaktır ki gündüz vakti yüksek basınç var P bölgesine. O zaman soğuk hava anlamına gelecektir. E, R bölgesi ise alçak basınç var ya, demek ki burada sıcak hava hakim olacak. E, dolayısıyla R bölgesi daha sıcaktır diyebiliriz. Yani bu doğru oldu. C. Gece melteminde rüzgar denizden karaya doğru eser demiş ki gece vakti tam tersi olacak diye. Gece vakti hemen buraya gece diye ben yazayım isterseniz ve bakalım. Karalarda yüksek basınç alanı hakimdir. Denizlerde ise alçak basınç alanı hakimdir. Rüzgar da e, karadan denize doğru esecektir. Burada tersini vermiş, yanlış vermiş. D. Geceleri denizlerin hava sıcaklığı e, karanınkinden daha azdır demiş ki gece vakti alçak basınç var ya, demek ki burası sıcak olacaktır, soğuk değil. E, kara ise yüksek basınç alanı altında, yani soğuk hava olacaktır. E, dolayısıyla yanlış oldu. Cevap B seçeneği. Aşağıda bir D N A molekülünde yer alan dört farklı nükleotidin eşlemeleri şematize edilmiştir. Şema üzerine numaralandırılmış bölümlerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. iki numara D N A adını veren yapıdır. iki numaraya bakalım. Şeker olduğunu görelim. Bu şeker deoksiriboz şekerdir. D N A adını vermiştir. Demek ki doğru. B. bir numaralı azot organik baz sitozin ise hemen yazalım buraya sitozin şeklinde.
dört numaralı azot organik baz timin olabilir mi? Sitozin e, guaninle bağ yapacaktır. O zaman e, dört numara o zaman timin olabilecektir. Karşısındaki de o zaman adenin olması gerekmekte. Demek ki olabilir. C. üç numaralı yapının toplam sayısı iki numaralı yapının toplam sayısına eşittir. E, ki e, üç numaraya baktığımız zaman burada e, fosfatı görmekteyiz. Bir nukleotitte bir fosfat, bir şeker, bir de baz olacaktır. E, dolayısıyla e, fosfat sayısı şeker sayısına eşit olacaktır. Çünkü her nukleotitte birer tane var ya. Demek ki bu da doğru. D. dört numaralı yapının toplam sayısı her zaman bir numaralı yapının toplam sayısına eşittir. Peki dört numaraya baktığımız zaman organik baz olduğunu görmekteyiz. E, bu, e, buradaki bir numaraya baktığımız zaman ise e, organik baz e, sitozin olduğunu görmekteyiz. Şimdi sitozin sayısı timin sayısına eşit olmayacaktır. Yani e, çok nadirdir eşit olma ihtimali. E, dolayısıyla bu yanlış oldu. Çünkü adenin timinle bağ yapmakta, sitozinle guaninle bağ yapmakta. Bunlar farklı e, bazlar olduğundan dolayı sayılar her zaman eşit olmaz. Cevap D seçeneği çıkar. Aşağıdaki şekilde bir hücrede bulunan kalıtsal yapılardan bazıları numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış yapıların isimleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bir numaraya baktığımız zaman kromozom olduğunu gördük. iki numara D N A'dır. üç numara ise D N A'nın görev birimi geni görmektesiniz. E şimdi D N A yönetici moleküldür. Ki D N A'nın görev birimleri genlerdir. Genler kalıtsal karakterleri ortaya çıkartır. E, genler bir araya gelip D N A'yı meydana getirir. D N A da e, hücre bölünmesinden önce kısalıp kalınlaşıp kromozomu meydana getirir. O zaman bir numara kromozomsa bu B'de var, e, D'de var. iki numara D N A ise o zaman B seçeneği çıktı. üç numara zaten gen demiştik. Cevap B seçeneği. Bir canlıya ait kalıtsal bilgileri taşıyan D N A molekülü çevresel faktörler ve kimyasal maddelerin etkisiyle hasar görebilir. D N A molekülünün yapısında meydana gelen bu hasarlar canlının kalıtsal yapısına değişime neden olabilmektedir. Aşağıda çeşitli D N A parçaları verilmiştir. Bu D N A'lardan hangilerinde meydana gelen hatalar onarılamaz? Karşılıklı e, nukleotit eksikliğinde e, onarılamayacaktır. Ama tek zincirde meydana gelen hatalar ya da yanlış eşleşmeler onarılabilecektir. Şöyle bakalım A seçeneğimize. E, burada bir zincir tamamen dolu. Karşı zincirin boş olduğunu görmektesiniz. Tek zincirde meydana gelen hatalar onarılabilecek. Mesela nasıl? Burada adenin varsa karşısına timin gelerek, e, burada guanin varsa karşısına sitozin gelecek, e, onarılabilecektir. E, demek ki bir numara onarılabilir.
ikiye bakalım şimdi. E, yine boş kaldığını görmekteyiz nukleotitlerin karşılıklı olarak. E, bunlar da elbette ki onarılabilecektir. E, üçe baktığımız zaman ise adenin karşısına timin gelecek, onarılacak ama karşılıklı nukleotitler olmadığından dolayı işte bu onarılamayacaktır. E, bir de dörde bakalım şimdi. E, burada yine karşılıklı nukleotit eksik olduğunu görmekteyiz. İşte bu da onarılamaz. Onarılamayanlar üç ve dört, e, cevapsa C seçeneği. Kalıtım birimlerinin bazıları hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tanımları verilen kalıtım birimlerinin ait olduğu kavramlar eşleştirildiğinde hangi kavram açıkta kalır? Sarmal bir yapıda olup çift zincirlidir. E, bu D N A'dır, yönetici moleküldür. B seçeneğinde var. En büyük kalıtım birimidir. D N A ve özel proteinlerden oluşur. Demek ki bu kromozom olacaktır. A seçeneğimizde var. D N A yönetici molekül çift zincirli, kısalıp kalınlaşıp etrafına protein kılıfı sarılırsa kromozom meydana gelecek hücre bölünmesinden önce. D N A'nın yapı birimidir. Yapısındaki azotu organik baza göre adlandırılır. O zaman bu nükleotittir diyebiliriz D seçeneğimizde. C'deki gen açıkta kalmıştır. Gen dediğimiz zamansa D N A'nın görev birimidir. Kalıtsal karakterler ortaya çıkarır. Cevap o zaman C seçeneğidir. Aşağıda bazı canlı türlerin kromozom sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bazı canlıların kromozom sayıları aynı olabilir. Bakalım. Kurtbağrı bitkisi kırk altı kromozom, moli balığı kırk altı kromozom. Bunlar farklı türler. Birisi bitki, diğeri hayvan, e, aynı olabiliyor. Demek ki var. B. Bitkilerin kromozom sayısı hayvanların kromozom sayısından her zaman fazladır. Fakat, e, moli balığı bir hayvan kurtbağrı bitkisine eşit olduğunu görmektesiniz. E, dolayısıyla bu olmadı. E, yani her zaman fazla olacak diye bir kural yok. Eşit de olabiliyormuş. C. Kromozom sayısıyla canlıların gelişmişliği arasında bir ilişki yoktur diyebiliriz. E, çünkü eğrelti otu beş yüz kromozomu var. İlkel bir bitkidir. E, hayvanlar, e, bitkilerden daha gelişmiştir. E, güvercinde on altı kromozom var gibi. D. E, canlı D N A'larında dört çeşit nukleotit bulunur demekte zaten doğru olduğunu bilmektesiniz. E, cevap o zaman B seçeneği. Aşağıdaki şekilde D N A'nın kendini eşlemesi gösterilmiştir. Buna göre şekli inceleyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? A. D N A eşlenirken belirli yerlerinden bir fermuar gibi açılır ki dikkat ederseniz bir fermuar gibi açıldığını görüyorsunuz. E buna ulaşır. B. Eşleme sonucunda aynı nukleotit dizilimine sahip iki yeni D N A, e, D N A molekülü oluşur. E, buna da ulaşır. C. bir ve ikinci zincirler aynı nukleotit dizilimine sahiptir demiş. E, birinci zincir ikinci zincire baktığımız zaman mesela işte bir zincirde eğer ki adenin varsa, e, diğer zincirde timin olacaktır. E, mesela bir zincirde guanin varsa diğerinde, e, sitozin olacaktır. Dolayısıyla aynı olmayacaktır. E, demek ki o zaman bu yanlış oldu. Yani buna ulaşamaz.
D. Eşleme sırasında açılan zincirlerin karşısına sitoplazmadan uygun nukleotit gelerek zinciri tamamlar. Gördüğünüz gibi ki yukarıda bahsettik ya, adenin karşısına timin gelir tamamlar. Guanin karşısına sitozin gelir tamamlamış olur. E demek ki buna da uğraşır. Cevap e, C seçeneğidir. Genlerin yapısının, görevlerinin ve karakterlerin kuşaktan kuşağa aktarılan özelliklerin tümünü inceleyen bilim dalına kalıtım denir. Kalıtımla ilgili verilen ifadelerin karşılığı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? bir. Bir organizmanın belirli bir geninin biri baskın, diğeri çekinik olmak üzere iki farklı alel çiftine sahip olması, yani şekildeki gibi birisi baskın büyük harfle gösterilir, diğeri çekinik küçük harfle gösterilir. Biz buna ne diyorduk? Melez döl ya da heterozigot döl diyorduk. O zaman C'de var ve D'de var. iki. Bir karakterin oluşumuna etki eden ata bireylerden birer tane gelen yapılara ise biz ne diyoruz? Alel gen adını veriyoruz. E demek ki bu D seçeneğinde. üç. Bulunduğu hücrede veya canlıda özelliği her zaman ortaya çıkan genler ise baskın gen adı verilmekte. O zaman cevap da D seçeneği. Hücre bölünme aşamasından önce D N A kendini eşleyerek sayısını iki katına çıkarır. Aşağıdaki görselde bir D N A molekülünün sağlıklı şekilde eşlenme durumu gösterilmiştir. Bu görseldeki durumlara göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Birinci durumda nukleotitler arasındaki bağlar kopmaktadır. E, dikkat ederseniz kopmaya başlamış. Bir fermuar gibi zincirler birbirinden ayrılmaya başlamış. Demek ki bu doğru. B. iki ve üçüncü durumda açılan zincirler karşısına sitoplazmadan gelen nukleotitler bağlanmakta. Gördüğünüz gibi burası açıldı ya. Hemen sitoplazmadan gelen nukleotitler buradaki eksikliği e, doldurmaya başlamış. Demek ki doğru. C. Üçüncü durumda oluşan iki D N A moleküllerin nukleotit dizilimleri birbiriyle aynıdır demiş. Elbette şimdi iki tane meydana geliyor ya. E, bunlar birbirinin kopyası olacaktır. Aynısı olacaktır. Demek ki bu da doğru. D. Dördüncü durumda birbirinden farklı iki D N A oluşur demiş. Bu D N A'lar farklı olmaz ki. Aynısı olur, kopyası olur. Bu yanlış oldu. Cevap da D seçeneği.